Evet, şimdi Kaan Ege ile bahçemizde futbol challenge yapacağız. İyi seyirler.
Girdi mi? Haha.
3'te 2.
Hayır.
Evet, şimdi final zamanı.
Yes. Yes.
3'te 1. Direkten döndü. Evet. Ve ben kazanıyorum.
Ya.
Kaan Ege ile gel buraya. Kaan Ege ile mücadelemizi ben kazandım. Evet, Kaan Ege ile beraber şimdi masanın üst noktasını, kalenin üst direğini vurma challenge yapacağız.
Üst direğini vurmaya çalışacağız.
Bakalım kim daha başarılı olacak bunda. Evet, önce Kaan Ege başlıyor. Başla bakalım Kaan Ege.
Ya atacağım.
1'de 1. 3'te 1 yaptı Kaan Ege. Topları alalım hemen. Evet, şimdi Kaan Ege 3'te 1 yaptı. Sıra bende, bakalım. Ben kaçta kaç yapacağım.
Ha.
Sayılıyor mu?
Sayılır mı? Bilmiyorum.
Sayılmıyor gibi.
Tamam.
Hadi be. Bu oyunda Kaan Ege kazandı. Ben 3'te 0 yaptım. Kaan Ege 3'te 1 yaptı. Tebrikler Kaan Ege. Evet, şimdi Kaan Ege ile durum 1-1 berabere geldi. İlk uzaktan gol atma yarışını ben kazandım. Sonra üst direğe vurmayı Kaan Ege kazandı. Şimdi üçüncü yarışımızda bakalım hangimiz öne geçecek. Topukla penaltı golü atma yapacağız. Yaklaşık 4-5 metre mesafeden topukla.
Tam olarak. Dur.
Ben mi başlayayım?
Sen başla.
Şimdi ben başlıyorum.
Başla bakalım. 0.
1'de 0.
Onu atarsan çok kolay olur. Aha.
2'de 0.
Onu da atarsın. Kolay.
3'te 0. Kaan Ege avantajı kaptı. Al gel topları. Evet, şimdi ben 3 penaltı vuruşundan da yararlanamadım. Kaan Ege 3 penaltı vuruşu atacak. Evet, başlayabilirsin Kaan Ege. 1'de 0.
2'de 1. 3'te 2. KNG'yi tebrik ediyorum. KNG seride 2-1 öne geçti. Bakalım kalan oyunlarda neler olacak. Evet, serinin dördüncü oyununda KNG yine geldi yanıma. KNG ile beraber KNG oradan 3 tane top bana pas atacak. Şu çizgiden yaklaşık olarak yani bir 6 metre 7 metre mesafeden kaleye kontrol etmeden hareketli topa vuruş yapacağız. Ben başlıyorum. Evet KNG.
Araba. Altı. Dur topu çekeyim. Şu an 3'te 1.
2'de 1. Hadi be.
Şu an 3'te 1 oldu.
3'te 1. Şimdi sıra KNG'de. Evet, ben 3'te 1 yaptım. Şimdi KNG'de sıra. KNG bu oyunda kazanırsa zaten bugünün galibi olacak yüksek ihtimalle. Başlıyoruz. KNG gönderiyorum.
Öyle.
1'de 1 yaptı. 2'de 1. KNG seride 3-1 öne geçti. 3'te 2 yaptı. İnanılır gibi değil. Evet, şimdi <laughs> KNG gel. KNG ile ben seken top oynayacağız. Sırtımız dönük, önümüze atılan topa bir kere sektikten sonra havada yine ufak kaleye gol atmaya çalışacağız. Önce ben başlıyorum. KNG seride 3-1 önde şu anda.
Başlıyor.
Başlayalım.
Atıyorum. Attın mı?
1'de 1 solla. Evet.
Ya ben atamam.
2'de 2.
Ya 3'te 3 yapacak değil mi? Kafanı görüyorum.
Evet, 3'te 3 yaptım.
Ya.
Ben 3'te 3 yaptım. Şimdi KNG 3'te 3 yaparsa birer puan alıyoruz. 3'te 3 yapamaz, kaçırırsa seride durum 3-2'ye geliyor. Evet, başlıyoruz KNG. Zaten sayılmadı. Bir kere sekmesi gerekiyordu. İki kere sektirmeyeceksin. Hadi geç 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 geç.
Ya ama sen atacağım diye söylemiyorum ki.
Atıyorsun diye söylemeyeceksin zaten. Olay orada. <laughs> Gel tamam, onu hakkı bir daha veriyorum sana. Hadi. Gel hemen gel, hadi gel gel, onu bırak gel. Oğlum onunla işimiz yok, gel. Bu hakkı veriyorum sana bir tane, gel. Biraz yanaş bana, yanaş gel biraz. Oğlum gelsene, daha atmadım topu.
<laughs>
<laughs> Vur. Evet, KNG 3'te 0 yaptı. <laughs> Gel.
Şans bu sefer sen.
Bu sefer seriyi 3-2'ye getirdim.
Diğer oyunlarda bakalım KNG'yi yakalayabilecek miyim?
Sefer geldi.
Evet, KNG ile 6. oyunumuzda birebir kalma yapacağız.
Oldu mu?
Sırayla kaleye geçeceğiz. İlk ben başlıyorum. KNG kalede, ben 3 topla sürerek KNG'ye gol atmayı deneyeceğim. Bakalım gol atabilecek miyim? Başlıyorum.
Başla.
<laughs> Nasıl kaçırdım lan?
2'de 0.
2'de 0 yaptım. İnanılır gibi değil. Bu golü atmak zorundayım yoksa yeniliyorum.
Hayır.
Ha. Ben 3'te 1 yaptım. Şimdi sıra KNG'de. Evet, KNG başlıyor şimdi. Başla bakalım. E tamam, daha at artık hadi.
Ne yapayım?
Tamam, bitti bitti.
Hayır bitmedi.
Nasıl bitmedi?
Top bende.
<laughs> Tamam aldım, gitti gitti hadi.
Tamam.
1'de 0. Hadi hadi hadi.
Ya.
2'de 0. Bunu da atamazsa seride durum 3-3'e geliyor.
Hayır ya.
<laughs> Evet.
Ya.
Baba oğlun mücadelesinde durum 3-3'e geldi. Sıradaki oyunda görüşmek üzere. KNG ile beraber günün son oyununda kazananı belirleyeceğimiz oyun olarak
Hı.
gördüğünüz iki sandalye kale oldu. Atabileceğimiz en uzak noktadan kaleye şut atacağız. 3 tane. Biraz kale büyük oldu sanki KNG.
Az tutayım.
Tutabilir misin?
Tamam
Bakayım.
Az tutayım da.
Tamam KNG, kaleyi biraz ufalt.
Şundan kalkacağım.
Onu biraz ufalt. Evet, şimdi yeterli. Tamam, yeterli. 3 tane şut atacağız sırayla. Ben başlayayım.
Bekle. Sen başla.
Ben başlıyorum. KNG kaleye geçti. 3 şut ben atacağım. 3 şut KNG atacak. Daha sonra kazanan belli olacak.
Hangisinden başlıyor? Şuradan. At.
Evet, başlıyorum.
Başlıyorsun.
<laughs> 1'de 0.
Çok sert atıyor.
2'de 0.
Oğlum çok sert atıyor. Acıyor.
Üçüncüde abanacağım. Hami Mandıralı gibi geliyorum.
Gol.
Ama ne yapayım?
İçeri yumurtladı Kaan Ege. 3'te 1 oldu.
Sen çok sert atıyorsun.
Şimdi Kaan Ege vuracak. Bakalım ne olacak. Evet, şimdi Kaan Ege vuracak. Ben kaledeyim. Başla Kaan Ege.
Ama sen hepsini çıkar. Ya hepsini çıkarıyorum.
Oo, ben
Ama baba sen hepsini çıkaracağım eminim.
Hop. Evet. Günün galibi ikimiz birden. Gel. Evet, güzel bir hafta sonu geçirdik Kaan Ege ile beraber. Bahçemizde futbol challenge yaptık, eğlendik. Bizi izlemeye, takip etmeye, abone olmaya unutmayın.
Unutma.
Desteklerinizi bekliyoruz yeni videolar için.